Büyük sürülerin yönetiminde yaşanan zorlukları çiftlik hayatının içinden gelerek tecrübe eden Dairysense, modern teknolojiyi kullanarak bu problemlere etkili çözümler sunuyor. Günümüz hayvancılık sektörüne yönelik geliştirdiği yeni nesil sürü yönetim sistemi ile Dairysense, çiftlik yönetiminde devrim yaratıyor. Dairysense, süt sağım sürecinden başlayarak hayvanların ahır içindeki tüm davranışlarını detaylı olarak takip eder. Süt verimi, kızgınlık takibi, geviş ve yem tüketimi ile dinlenme sürelerini ölçerek hayvanların sağlık ve üretim performansını en üst düzeye çıkarır. Süt üretim sürecini bireysel, grup ve sürü düzeyinde izleyen sistemimiz, meme hastalıklarının erken teşhisinde önemli bir rol oynar. Her hayvanı bireysel olarak değerlendirip sonuçlandıran Dairysense, gizli mastitis ve düşük süt verimi gibi sorunları anında tespit ederek tedavi masraflarını en aza indirir. Dairysense Dairycollar kolye ve Estak pedometre teknolojisiyle hayvanların gerçek zamanlı kızgınlık takibini yapar. %99 başarı oranıyla normal ve gizli kızgınlıkları tespit eden sistemimiz, ayrıca geviş ve yem tüketim süreçlerini de sürekli izler. Ayarlanabilir parametrelerle, işletme yetkilileri ihtiyaç duyulan her an bilgilendirilir. Dairysense Sürü Yönetim Sistemi, merkezi bir kontrol bilgisayarı üzerinde hayvanların hem sağım hem de ahır içi aktivitelerini yüksek doğrulukla ölçmektedir. Doğru analiz için doğru veri prensibiyle hareket eden Dairysense Sürü Yönetim Sistemi, organizasyon olarak 4 bölümden oluşur. 1. bölüm sağımhane, 2. bölüm ahır içi takip, 3. bölüm sürü yönetim yazılımı ve 4. bölüm sistem altyapısıdır. DSC-01 dijital süt ölçer sistemi hayvanların sağım prosesini en hassas şekilde tamamlamaktadır. Sağım anında programlanabilir masaj seçenekleriyle memenin uyarılmasını, hayvanın sütünün rahat bir şekilde sağılmasını sağlar. Sağım anında hayvanın süt verimiyle birlikte meme hastalığı için referans değer olan iletkenlik değerini, süt sıcaklığı, hayvanın ne kadar süre sağımda kaldığını ve süt debisi ölçümünü yapar. Hayvanın kimlik bilgisiyle birlikte gerçek zamanlı olarak sağım verilerini bilgisayara iletir. Mekanik parçalar yüksek nem ortamında kısa sürede bozulmakta ve sistemin kimliklendirme kısmının çalışmamasına neden olmaktadır. Bu da sistemde hayvanların sütlerinin görünmemesine sebep olur. Dairysense Sürü Yönetim Sistemi durak demirlerine herhangi bir mekanik sensör bağlamaya ihtiyaç duymaz. Her ünite sağım anında kimliklendirme işlemini bireysel ve bağımsız yapar, arıza riskini minimuma indirir.
Dairycollar, yüksek doğrulukla kızgınlık tespiti yaparken aynı zamanda gizli kızgınlıkları da tespit eder. Hayvanların geviş getirme ve yem yeme süreçlerini gerçek zamanlı olarak izleyerek, bireysel, grup ve sürü ortalamalarıyla karşılaştırmalar yapar. Bu sayede, çiftlik sahiplerine hayvanlarının beslenme ve sindirim faaliyetlerini sürekli kontrol altında tutma imkanı verir. Bu yenilikçi çözüm, modern sığır yetiştiriciliğinde verimliliği en üst düzeye çıkarmak isteyen işletmeler için vazgeçilmez bir araçtır. Dairycollar ile alınabilecek bildirimler: kızgınlık takibi, tohumlama zaman aralığı, geviş takibi, yem tüketim takibi, düzensiz kızgınlık uyarısı, düşük uyarısı, dinlenme süresi takibi, sıcaklık stresi takibi. Estag, yüksek doğruluk kızgınlık tespiti yanı sıra gizli kızgınlık, hayvan sağlığı ve gebelik sürecini kontrol altında tutmanıza yardımcı olacaktır. Estag pedometre ile hayvanların kızgınlık dönemini tam zamanlı olarak takip edebilirsiniz. Kızgınlık sürecinde hayvanların kızgınlık başlama ve bitiş sürelerine ek olarak hayvan için en iyi tohumlama zaman aralığını güncel olarak hesaplamaktadır. Estag ile alınabilecek bildirimleri, hareketlilik bildirimi, tohumlama zaman aralığı, sağlık alarmı, stres alarmı, düzensiz kızgınlık uyarısı, düşük uyarısı, ayak rahatsızlığı uyarısı. Dairysense mobil uygulamasıyla işletmenize dünyanın her yerinden bağlanarak kolayca takip edebilirsiniz. Mobil uygulama üzerinden sistemdeki tüm bildirimleri görüntüleyebilir, ayrıca her bir hayvanın üretim ve ahır içi davranış verilerini ve laktasyon sürecinde yapılan işlemleri bireysel olarak izleyebilirsiniz. Dairysense mobil yönetim sürecini kolaylaştırmanızı sağlar. Çiftlik içindeki operasyonlarda görevli personeller, bilgisayar başına gitmeden mobil uygulama üzerinden anında veri girişi yapabilir. Dairysense mobil uygulamasıyla hayvanların fotoğraflarını çekerek anında kaydedebilirsiniz. Hayvan kartını hastalık, tedavi ve diğer süreçler için fotoğraf ekleyerek kayıtları daha detaylı hale getirebilirsiniz. NFC özelliği sayesinde hayvanların üzerindeki cihazlara telefonunuzu yaklaştırarak anında bilgilerini görüntüleyebilirsiniz. Sistemde yer alan tüm raporları da mobil uygulama üzerinden kolayca takip edebilirsiniz.
Dairysense Sürü Yönetim Yazılımı, işletmede kaç hayvan olursa olsun tek bir arayüz üzerinde kolayca takip yapmanıza imkan sunar. Detaylı kontrol paneli ile işletmede son günlerdeki süt üretim grafikleri, hayvan envanteri, bildirimler ve ajanda yol haritası çizmenizi sağlar. Dairysense sistem ile işletmede 24 saat içinde gerçekleşmiş ya da gerçekleşecek tüm olayları takip edebilirsiniz. Sağım verileriyle ilgili detaylar, sağımhane ve ahır içi tespit edilen bildirimler, işletmede yapılacak görevler, süt üretimleri gibi verilerle anlık olarak tüm planlamanızı oluşturabilirsiniz. Gelişmiş hayvan kartı ile hayvanların bireysel bazda laktasyon olayları, üretim verileri, detaylı grafikleri, tohumlamalar, hastalıklar, buzağılamalar, uygulanan protokoller ve eklenen fotoğraflar kolay şekilde takip edilebilir. Detaylı rapor ağacı ile, sistemin hazır sunduğu raporlar haricinde işletme dilediği sayıda raporu kendi dizaynına göre oluşturarak kayıt altında tutabilir. Oluşturulan özel kriterler canlı olarak çalışır, rapor her açıldığında güncel içeriği verir. Raporlara görsel dizaynlar eklenerek daha anlaşılabilir hale getirilir. Oluşturulan raporları otomatik yönlendirme özelliği sayesinde istediğiniz saatte istediğiniz kişilere otomatik olarak gönderebilirsiniz. Farklı programlar kullanarak üzerinde ekleme çıkarma yapmak yerine oluşturduğunuz rapora dilediğinizce özel alan oluşturup tek pencere üzerinden takip yapabilirsiniz. Hastalık modülü ile birlikte tanımlanan hastalık ve tedavi ilişkileri kayıt altında tutulur. Hayvanlara hastalık kayıt ederken önceden oluşturulan tedavi protokolü otomatik olarak işlenir ve vakit kazanmanızı sağlar. Sistemde yeni doğan, gebelik, kuruya çıkarma gibi olaylarda uygulanan protokoller sürekli takip edilir. Oluşturduğunuz protokole uygun hayvanlar, protokol listesine düşer ve uygulamanız için uyarılırsınız. İşletmede yapılan tüm olaylar kayıt altında tutulur. Böylece aylık, haftalık ve yıllık tüm raporları ve istatistikleri program üzerinden takip edebilirsiniz.